E, evet sevgili dostlar. Yeni bir video yapmaya karar verdim ve başlıyorum, evet. Gördüğünüz gibi başlıyorum, evet. Ben bir e, bugünkü konumuz, videomuzda bugünkü konumuz Karayip Korsanları, evet. Karayip Korsanları konu alıyorum. Ben bir korsanım, evet. Ben bir korsanım, evet. Videoya başlıyorum, evet. Antarktika'dayım. Ben Antarktika kıyılarındayım. Korsanım, evet. Ben Antarktika kıyılarındayım. Kıyılarındayım. Of ya, ne yapsam ya? Acaba ne yapsam ya? Çok canım sıkılıyor ya. Şununla bir olta atayım ya şuraya. <laughs> Bir sallayayım da bir olta atayım. Bir köpek balığı bir tutayım. Gelir belki. İyi bir köpek balığı gelir de onu böyle pişirir, böyle yerim böyle. Yahni gibi böyle. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Of, boş çıktı ya. Bir daha atayım ya. Şöyle bir sallayayım. <laughs> Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. La hadi oğlum. <laughs> Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. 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 Eh, eh, bir balık geldi. Bir tane büyük balık geldi. Of oh be, yedim de balığı yedim. Of, çok sıkılıyorum ya. Acaba ne yapsam ya? Bizim bu Sebastian var ya, beni çok sinirlendiriyor ya. Ya Sebastian, neredesin ya? Ya seni, seni var ya işten kovacağım var ya Sebastian. Ağzının ortasına var ya tokatı var ya basarım var ya. Osmanlı tokatını var ya senin yüzünde var ya. Punch Club denerim ama şov denerim var ya. Yüzünde, yüzünde var ya bir var ya şuradan var ya sana var ya yüzüne var ya ayakkabımla var ya ayakkabımı var ya yüzüne var ya bir yapıştırırım var ya. Yüzünde ayakkabım var ya poster olur lan. Yüzünde poster olur bak. Ne diyorsun lan, ne diyorsun, ne var lan? Tazminat istiyor ya. Tazminat mazminat yok lan sana, defol git lan. Bak tazminat istiyor, hala tazminat. Seni var ya işten kovarım, sana tazminat mazminat vermiyorum lan. Kovdum lan seni işten, defol git lan. Sana tazminat mazminat yok. Vermiyorum sana tazminat. Nereye dava açarsan aç. Nereye gidersen git. Hangi mahkemeye gidersen git. Sana tazminat vermiyorum. Vermiyorum lan, defol git. Sebastian'ı kovdum ben. İşten kovdum Sebastian'ı. Ne yapsam acaba ya? Bira var mı acaba ya? Geminin vapur vapuru artık ya dönüştü. Yata da yat vap yata böyle dönüştü artık var ya. Gemi böyle vapura böyle dönüştü artık ya. Bir bakayım ya. Şu şu mahzene bir ineyim ya. Mahzende bir şeyler var mı? Of, şurada fıçılara, şurada fıçı, fıçı vardı. Fıçı bira, fıçı bira vardı. Bir bakayım var mı lan? Acaba kaldım bizim Sebastian tüketmiştir. Ne olacak? Sebastian, Sebastian Malozu, Se, Sebastian Malozu kesin oradaki biralar var ya tüketmiştir var ya. Hiçbir tane bira yok be. Of ya, hiçbir tane bira yok be. Öf ya, neyse ya. Şurada şey yapayım ya, poker oynayayım ya. Biraz poker oynayayım ya.
Biraz poker oynayayım ya. Bu Sebastian'a Sebastian'a sipariş ettirdim var ya, poker pulları getir dedim işte. Kartları getir dedim. Şeyden geldi ya işte, Las Vegas'tan geldi işte buraya ya. Neyse aldık getirdik neyse. Neyse bir oynayayım bakayım. Şuraları bir karıştırayım bakayım ya. Neyse ya. Canım sıkılıyor ya. Neyse ya. Of ya. Şöyle bir görev olsa da bir kurtarmaya gitsem. Bir operasyon olsa da bir bir şeyler olsa da of. Hiçbir şey yok ya. Telefonum çalıyor. Umarım bir görev vardır ya. Umarım bir görev vardır. Bir bakayım. Kim arıyor beni? Evet. Nereden arıyorsunuz? Evet. Nereden arıyor? Danimarka mı? Ya af. Danimarka'dan arıyorsunuz ha. Nerenin adamısınız? Siz nerenin insanısınız? Söyleyin bana. Danimarka, evet söyleyin. Evet. Üç kişi var, kurtaracaksın diyorsun. Onları kurtar diyorsun. Antarktika'ya git. Antarktika'ya git, onları kurtar diyorsun. Ben zaten Antarktika'dayım be. İnanmıyor bana ya. Antarktika'da olduğuma inanmıyor. Ben zaten Antarktika'dayım, Antarktika'dayım. Sana şey atıyorum bak. E-mail atıyorum bak. Sana WhatsApp'tan şey atıyorum bak. E, fotoğrafımı. Gönderiyorum sana, WhatsApp'a gönderiyorum al. Al lan al. Al şurada bir çekeyim. <laughs> Şurada bir şey çekeyim ha. Fel, selfie şurada bir. Oh, oh şurada bir şurada bir selfie. Selfie çektim oğlum. <laughs> Şurada oh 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 şurada bir selfie. Aa. Aldım mı lan? Kaydet. Aldım. Gönderiyorum ha. WhatsApp'a gönderiyorum. Aldın mı lan? Ha, cevabını aldın mı lan? Antarktika'da olduğumu gördün değil mi? Buzul kitlelerin buzul kitleleri, kitleleri var burada. Buzul kitlelerin olduğu yerleri gördün değil mi? Antarktika burası. Tamam, inandı sonunda neyse. Tamam görevi ver. Tamam tamam aldım görevi tamam. Tamam aman be şey. Evet, birinci görevim. Birinci görevime başlıyorum evet. Bir tane kız çocuğu varmış ya, onu bir kurtarmam lazım. Örümceklerin içinde, mağaranın içinde, örümceklerin içindeymiş. Bu kız çocuğunu kurtarmam lazım evet. Gidiyorum evet. Gidiyorum, mağaraya girdim şu anda, mağaraya girdim. Bakayım ne var lan mağarada. Of mağarada ah üzerime örümcekler geliyor. Her yerimde örümcek. Örümcekler geliyor üzerime, her yerime örümcekler geliyor ya. Her yerime örümcekler geliyor, örümcekler. Şu örümcekleri atayım. Ha şuraya gireyim. Her yerde örümcek var ya. Bunlara bir toksiç vereyim ya. Alın lan size toksiç lan. Lazanya lan lazanya. Alın lazanya yiyin lan. Lazanya yiyin var ya, kafa, kafanızı dağıtırım var ya. Lazanya yiyin lan işte. Toksiç için işte. Toksiç işte lan hava. Ne bakıyorsunuz la, toksiç işte. Açılın açılın, yoldan açılın. Kız çocuğu var ya, kurtarmam lazım ya. Açılın lan. Açılın var ya, dağıtırım var ya kafanızı, açılın. Of, dev örümcek var ya. Şuna bir beyzbol. Şuna bir beyzbol topu. Beyzbol topuyla var ya kafasına bir, bir vurayım la anasını satayım. Beyzbol topuyla. Al ulan. Al ulan. Al lan beyzbol topu al lan. Yok bir şey olmadı neyse. Şuna ben şey yapayım ya.
Çekilir misin yoldan? Yoldan çekilir misin? Küçük kız çocuğu var, onu almam lazım. Çekil lan yoldan. Benim asabımı bozma, çekil yoldan. Çekilmiyor, yoldan çekilmiyor ya. Lan manyak. Çekil, manyak diyeyim, dur. Manyak diyeyim, belki çekilir yoldan. Yok, çekilmiyor. Apache, Apache olur mu? Yok. Çekilmiyor. Şey, Duden. <laughs> Dur lan, Duden nereden geldi? Şey, e, Danimarkalı, Meksikalı şey diyeyim. Meksikalı Angelo. Meksikalı Angelo kabul ediyor musun? Yok. Yok, kabul etmiyor. Poker oynayalım o zaman. Poker oynayalım. Gel poker oynayalım. Onu da kabul etmiyor. O zaman şey, o zaman şey, motorun yağı. Evet, kabul etti o be. Sonunda kabul etti ve motorun yağı lan Allah. Allah motorun yağı, defol git lan. Gel buraya çocuğum gel. <laughs> Gel, gel, gel buraya, gel buraya, tut elimden gel, kork, tamam. Tamam korkma, korkma, kurtardım seni, gel. Bunu ekip arabamın yanına götürün. Ekip arabamın yanına, annesinin yanına götürün bunu, hadi çabuk. İkinci göreve geldim. İlk görev kolaydı. Her zamanki gibi ilk görev kolaydı. İlk, ilk, ilk görevim kolay. İki, iki görevim zor. İkinci göreve geldim. Bir Titanic varmış ya. Bir Titanic varmış böyle. Titanic varmış. Titanic'i batırmam lazım. Bu Titanic'i batırıp da eğer bu Titanic'i batırırsam kız böyle denizin altından böyle fırlayacak, böyle yanıma böyle gelecek böyle. Bir tane daha kız, kız çocuğu var. Kız çocuğu var. Okyanusun dibinde. Atlantik o, okyanusunun dibinde. Titanic'i ben batırırsam böyle var ya. Kız böyle fırlayıp böyle yanıma gelecek böyle. Kurtaracağım böyle, tamam. Başlıyorum ya. Evet Titanic. Geldim evet. Yanıma geldim evet Titanic. Seni batırmaya karar verdim Titanic. Yok batıramazsın diyor beni. Katiyen beni batıramazsın diyor. Batıracağım seni. Bak görürsün bak. Senin üzerinde, senin üzerinde neler var ya deneyeceğim var ya, R P G, roket, uçak savarlar, <laughs> ha, insansız hava araçları deniyorum bak. Deniyorum. Bana diyor ki sen beni de batıramazsın diyor. Nasıl bak? Batır da göreyim diyor. Batıracağım seni, merak etme sen. <laughs> Sen dur bakayım. Evet başlıyorum evet. Başlıyorum lan Titanic, başlıyorum. Başlıyorum evet. Evet üzerine toplanın. Toplanın bütün insansız hava araçları toplansın. Bende sihir var. Ben sihir yapan bir korsanım. Çok güçlü bir korsanım. Çok kuvvetli bir korsanım. Çok çevik bir korsanım ben. Evet. Fitim yani. Çok fitim ben. Neyse toplanın. Toplanın insansız hava araçları toplanın. Al ulan al. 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 O bakayım battı mı acaba ya? Bakayım battı mı lan acaba? Bakayım. Ba batmamış.
Yok batmamış. Sen görürsün şimdi bak ben seni nasıl batıracağım. Batmadım diyor ya. Ben batmam diyor. Seni var ya bir batırırım var ya öyle bir batarım ki. Öyle bir batırırım ki var ya seni. Seni, ba seni batıracağım şimdi. Dur. <laughs> Dur. Dur şimdi. Şey, <laughs> şey atom bombası bak. Atom bombası geliyor. Pes ediyor mu? Yok pes etmem diyor. Pes etmiyorum diyor. Bak gönderiyorum tamam. Atom bombası. Atom bombaları toplanın. Hepiniz toplanın. Hepiniz toplanın. Toplanın. <laughs> Toplanın lan. Toplanın. Al lan al. Al lan al. Al lan. Al lan. Al. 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 Bakayım battı mı ya? Yok batmamış ya. Yine batmamış ya. Pes ediyor mu? Pes ediyor mu? Yok etmiyor ya. Pes etmiyorum diyor. Geliyor geliyor. Bir tane daha geliyor. Batmadı dur. Bu sefer de şey demiyor. Gökdelen deneyim ya. Şurada gökdelenleri bir kaldırayım ya. Gelin lan gökdelenler kalkın. Kalkın gökdelenler kalkın. Hadi. Hadi. Aa! Aa! Ah, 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 ah. Alın lan alın. Alın lan. Bakayım battı mı acaba ya? Yok ya yine batmamış ya. on beş tane gökdelen gönderdim batmamış ya. Bak üzerinde silahlar deneyeceğim bak. Çeşit çeşit silahlar deneyeceğim. Batıyor musun? <laughs> Batmıyorum diyor. İnat ediyor. Ben ne inat ediyor inat. Deniyorum. Of, uçak savarlar toplanın. Hepiniz gelin. Uçak savar Thompson, M P beş, R P G, roket, ağır makinalı tüfek, pompalı tüfek, e, shotgun, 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 flame tower. Hepiniz gelin toplanın. Toplanın. Battı mı lan bir bakayım? Yok ya yine batmamış ya. Bekle geliyorum geliyorum. Batıracağım şimdi seni. <laughs> Yok ya. Hepsini denedim olmadı ya. Batıramadım. Titanic'i batıramadım. Batmıyorum ne yapayım. Koskoca gemi ve şey uzay uzay mekiği gibi aynen ya. Uzay mekiği gibi bir gemi ya. Orada duruyor öyle ya. Batmıyor ya. Dur. Telefonum çaldı. Evet. Nereden arıyorsun? Danimarka mı gene? Yine be ya da. Tamam söyleyin ya. Söyleyin tamam. Evet tamam. Dinliyorum. Bu kalemim var. O bu kalemini bul. Onun üzerindeki renkleri çöz. Doğru doğru sıralamayı sıralamayı tuttur ve Titanic'i batıracaksın diyor. Tamam lan nerede lan bu? Bu kalemun nerede lan? Bu kalemun. Bu kalemun bitter lan bitter ye. Bitter veriyorum lan bitter. Al lan bitter. Gel lan buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya tuttum. Tuttum. Evet tuttum. Tuttum. Tuttum evet. Şimdi, şimdi renkler.
Bir turuncu, mavi, sarı, <laughs> eflatun, yeşil, yeşil, tu, beyaz, <laughs> güneş sarısı, siyah, e, bok siyah, <laughs> tutkal beyazı, fıçı, fıçı sarısı, motorun yağı sarısı, dışkı, dışkı, dışkı e, turşusu, bok kahverengisi, bok kahverengisi, tay beyazı, sıçan eti plaka rengi, ringo simetrik, domestos, domestos sarısı, yozlaşmış sürtükler kırmızısı, pıhtı fitili, yosun kaynarcası rengi, e, şey, kanguru dişi rengi, patates püresi rengi, limon suyu rengi, çamaşır suyu rengi, konyak rengi, a, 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 e, konyak rengi, apaçi rengi, gökkuşağı rengi, fritöz, fritöz kabartması rengi, fosil takunyası rengi, kispetter kokusu rengi, poker rengi, darbuka göbeği rengi. Tamam. Bu renklerin hepsi bu bu kalemunun üzerinde. Bu kalemun, evet, çözüyorum. Çözüyorum, çözüyorum. Evet, bakıyorum. O ne renkler var be, o mükemmel. Bu kalemun ne renkler var be, <laughs> üzerinde ne renkler. Çözüyorum, çözüyorum, çözüyorum. Çözüyorum işte. İşte çözüyorum. Çözüyorum işte. İşte çözüyorum, çözüyorum. Çöz Aa, ulan ne var? Ulan ne oldu lan? Her yerim boy oldu be. Lan her yerim boy oldu lan. Ay, ay koku. Ay, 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 bundan ne renkler var lan? Ay, dur lan. <laughs> Dur, durun. Durun, evet. Batıyor, batıyor galiba. Galiba batıyor. Battı, bat, battı, battı kız. Kız geldi, hadi. Tamam, tamam batırdık. Ne oldu lan? Batırdım işte bak, seni böyle batırdım Titanic. Bye bye. Bye bye. Goodbye. Goodbye Titanic. Goodbye Titanic. Goodbye Titanic. <laughs> Tamam neyse. Gel. Gel bakayım kızım, korkma, tamam kızım, kurtardım seni. Tehlike geçti. Dangerous no no. Dan- dangerous no. Tamam. Gel gel kızım. Gel. Ekip arkadaşlarımın yanına götürün. Annesinin babasının yanına götürün çabuk. Evet, son. Son göreve geldik. Son görev. Son görev. Arjantin'deyiz be. Arjantin'deyim işte bu da. Arjantin'e geldim, evet, Arjantin'deyim. Arjantin'e geldim, evet, şey. Eee ulan burada neler var ya, Salazar. Diyor ki burada diyor burada şey dalga geçen, sürekli dalga geçen ruhlar var. Kafa karıştıran, kafa karıştıran ruhlar varmış. İnsanın böyle zihniyle oynayan ruhlar var varmış burada. Onları geçmem lazım. Of, nasıl nasıl geçeceğim bunları bilmiyorum ya. Neyse ya. Ne geldi lan orada, şey geldi, Salazar geldi. Ne var lan? Ne var lan? Terlik atıyor bana ya. Terlik atıyor bana. Motorun yağı fırlatıyor bana ya. Şey atıyor bana ya. Plak atıyor ya, plak. Lan müzik seti bile atıyor bana. Lan müzik seti bile atıyor ya.
Plak, plak böyle fırlatıyor bana ya. Kafama böyle plak böyle fırlatıyor. Ne ola benimle dalga geçme var ya, sana var ya. Bir, bir, bir tokat basarım var ya. Neyse ya. Neyse onu geçtim ya. Salazar'ı geçtim neyse ya. Neyse. Neyse ya lanetli o şey varmış ya. Bebek arabası varmış ya burada. Lanetli bir çocuk varmış burada. Bebek arabası. Aman. Aman lan üzerime geliyor lan, üzerime geliyor. Lan ne yapıyor lan oğlum, sıkıştırıyor lan beni. Lan ne yapıyor? Ulan ne diyor lan? Oğlum sıkıştırma lan beni. Beni sıkıştırıyor ya. Lan sıkıştırma lan beni. Lan sıkıştırıyor, beni sıkıştırıyor. Ben da şuna bir sihir yapayım. Bunu da kaybettim. Bunu da kaybettim. Pochettino varmış. O Pochettino geldi ya. Ya Pochettino nereden geldin ya? Poşet gibi ka- kafam var ya. Ulan oğlum ne yapıyorsun lan oğlum? Lan ne yapıyorsun lan oğlum? Poşet geçiriyor lan kafama. Kafama poşet geçiriyor. <laughs> Poşet geçiriyor. La bunu da kaybedeyim. Kaybol, kaybol. Kaybettim. Bunu da kaybettim. Of ya. Drakula varmış ya. Ya Drakula ya. Of ya. Ya Drakula ne var ya? La oğlum ne? Lan oğlum ne ediyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Ispanak fırlatıyor bana ya. Ispanaklar var senin var ya. Fitil var ya böyle yaparım sana var ya. Ispanaklar var ya popona var ya. Sık kızdırma beni ha. Bunu da kaybedeyim ya. Kaybettim bunu. Kaybettim. Neyse güneş tanrıçası varmış. Nerede? Güneş tanrıçası. Ah yakıyor lan beni. Yakıyor beni. Beni yakıyor. Lan yakıyor lan beni lan güneş tanrıçası. Lan yakıyor lan beni. Lan Allah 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 sana al. Al kaybettim lan bunu da kaybettim. Of ya. Bunu da kaybettim. Ve bunu da kaybettim. Bunu da kaybettim. Evet. Geldim. Evet geldim. Geldim. Evet geldim. Evet geldim. Bana evet telefon geldi. Evet. Evet. Arayın beni. Evet. Evet söyleyin. Diyor ki bana diyor ki Danimarka'dan gene aradılar. Eğer ki diyor orada önünde duran sihirli kılıcı oraya betona saplanmış kılıcı çekersen uçurumdaki çocuğu kurtar u, u, e, uçurumdaydı ya bu çocukta. Bu sonuncu kurtaracağım erkek çocuğu uçurumun kenarında bir arabanın içinde yani bu çocuk yani. Onu arabanın içinden arabanın içinden kurtaracağım. on dakika zamanım vardı. dokuz dakikasını dokuz dakikada geldim. bir dakika zamanım var. bir dakika zamanım var. Uçurumun kenarında duruyor çocuk şu anda. Uçurumun kenarında duruyor. Onu uçurumun kenarından kurtarmam lazım. Kurtarmam lazım. Kurtaramazsam uçurumdan aşağı düşecek çocuk. Arabanın arabanın içinde yani çocuk. Evet.
Evet tamam, çekmeye çalış. Hadi, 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 hadi ya! Çektim, evet çektim, çektim, çektim. Evet, araba, evet, arabayı, araba, gel, gel, gel çocuğum gel, gel çocuğum gel, gel. Evet çocuğu da kurtardım. Ekip, ekip arkadaşlarım yanına götürün. Video bitti.